Tam 70 yıldır ölenlerin kaydını tutuyor. Ömrünün büyük kısmını kayıt tutmakla geçiren Yozgatlı Şahin Güran yakınlarının ölüm tarihini bilemeyenlere de ışık tutuyor.
Yıllardır tek tek yazıyor, nüfus memuru gibi kayıt tutuyor. Şahin Güran 85 yaşında ve Yozgat'ın Ahmet Fakılı beldesinde yaşıyor. Şahin Dede bulunduğu beldede ölen kişilerin kaydını tutuyor.
Eskiden bu yana aklım yeteni yazıyorum. Öyle yeteni yazayım, bir tarih eseri kalsın bende diye. Çevre köyde ne var?
Kendi çevre köylerde yazıyorsun.
Karaağız koyu var, Yağcılar koyu var, Tiftik koyu var. Her köyde var. Duyduklarımı, tanıdıklarımı hep yazdım.
Güran kayıt tutma işine 15 yaşında başlamış.
Şahin amca bu bölgede yaşayan ayaklı kütüphane diye bilinir. Gerek kasabamızda gerekse çevre köy ve kasabalardaki bütün ölenlerin seceresini tutar.
70 yıl boyunca çok sayıda kişinin adını, köyünü ve ölüm tarihini bir bir defterine yazmış.
Neye yarar dedim. Ölen ölüyor, giden gidiyor bu dünyadan. Sen neye yazıyorsun? Soranlara dedi adını soyadını dedi tarihini veriyorum.
Yakınlarının ölüm tarihlerini bilmeyenler Şahin Güran'ı ziyaret ediyor.
Babam 1998'de vefat ettiğinde ben burada köyde yoktum yanında. Ve onun da tam tarihini o an kimse hatırlamadığından yine Şahin Güren'in yanına geldim. Defterinde de hatta ki akşamüstü öldü diye de notu da düşmüştü.
Kayıtlarına önem veren Şahin Dede şimdilerde İstanbul'daki oğlu vasıtasıyla ölüm tarihlerini bilgisayara aktarıyor.